Ee, bize de düşer herhalde.
Ee, pişince atarız sana da bir kemik.
Oo Faruk Ağa, ziyafet mi var?
Bugün de herkes bir şey kutluyor.
Sabah lokum, akşama da et.
Adam vardı da onun kurbanı.
Şimdi iki dakikada parçalarız bunu. Ben hemen aşağıya götüreyim.
Sen bırak. Sen parçala. Eski kasaplardan kim kaldı? Al bunu aşhaneye götür. Böyle parçalanmasına yardım et ha. Hadi dağılın siz de. Hadi.
Maşallah.
Bu gece Nazif'in işini bitirmeni istiyorum.
Ee, Allah kabul etsin.
Hadi bakalım. Allah kabul etsin.
Eti parçaladım ben. İncik haşlaması istiyor. Kalanını da kavurma yapın. Dağıtın dedim.
İyi demişsin.
Bir şey mi vardı?
Benim gibi şifayı kapmadan tedbirini al çocuk.
Eyvallah ihtiyar.
Biri şişlendi. Ses dördüncü koğuştan geliyor.
Alarm verin! Askere haber verin!
Ne oluyor burada? Kimi kestiniz lan?
Yok bir şey gardiyan. Vural kabus görmüş.
La havle. Tamam yatın zıbarın artık hadi.
İpteydim abi. Ölemiyordum bir türlü. Can çekişiyordum.
Geçti artık. Benim hanım hep rüyaların tersi çıkar der. Demek ki Cumhurbaşkanı dilekçeni kabul edecek. Evlat, kaçtır sordum söylemedin. Bugün sende bir haller var.
Bugün güzel haber aldın. Sevincini gölgelemek istemem.
Evlat.
Müdür çağırtmış. Odasına gittim. Dilekçemi reddetmişler. Asacaklar abi beni.